Sinema her ne kadar evrensel bir sanat dalı olsa da zaman zaman kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı türler ortaya çıkabiliyor. Bizim sinemamızdaki kadın filmleri bunun başlıca örneklerinden. Tetkik bölümümüzde bu hafta sinemanın gerçek kadınlarını inceledik. Buyurun.
Yani Yeşilçam sineması diyelim. Gerçekten ataerkil bir sinemaydı. Tamamen erkeklerin yaptığı, çok az kadın yönetmen ya da çalışan olan.
Aslında hani kadınların her zaman bir rolü, görünürlüğü var. Ama daha çok işte eylem kısmı erkeklere kalıyor işin.
Güle güle Hamza Efendi.
Erkek geliyor.
Kadın oyuncu şey olarak yani ne bileyim yanına takılıyor hikayenin diyelim. Erkeğin yanına takılıyor. Yani işte sevgili olacağı için ya da işte yani karısı olabileceği için falan filan.
O zaman kadının bir ayrımcılığa uğradığını, yani zayıf ve korunmaya muhtaç bir varlık olarak algılanmaya başladığını fark ettim ve bu değil.
Kadınların toplum içerisindeki problemlerini, sorunlarını, dertlerini beyaz perdeye yansıtan filmlerin ilk görüldüğü zamanlar hemen 80'li yılların sonrasına rastlar. Bu filmleri, kadın filmlerini analiz etmek açısından ilk çıktığı dönemin bilinmesi çok faydalı.
Bir kere o sinema değişti. 80'lerden itibaren sinemaya bambaşka insanlar geldi. Toplum değişti. Toplumun beklentileri değişti. Toplumda da kadınlar eski Yeşilçam klişelerinin dünyasıyla yetinemeyecek hale geldiler.
Ama tabii Türkiye'de ciddi bir feminizm rüzgarı esti. Ben yani şöyle bir baktığım zaman yani 1981'den itibaren yani birden yayılan, ilgi gören, hakkında kitaplar yazılan işte birkaç akımdan bir tanesi.
Edepsizliği bırak, odana git Üftade.
Yani o dönem bir şey başlamıştı Türkiye'de. Yani kadın meselesi her zaman var tabii. Kadın erkek eşitliği filan, feminizm rüzgarı o zaman çok bir azgın bir dönemdi.
Şimdi bu bir kentleşme sorunu. Kentleştikçe iki ayrı tür ayrı birer birey olarak ortaya çıkmaya başlıyor. Kadın da gidip dışarıda çalışıyor. Bunu kastediyorum. Dolayısıyla da artık kadın da erkek kadar yeni bir rol, yeni bir birey olma özelliği kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla kentlilik aslında kadını da sinemada bence biraz daha ön plana çıkaran bir faktör.
O kadar da canım istedi ki. Buraya geldik geleli dondurma yemedim biliyor musun? Yiyelim o zaman.
Kadın bir kabuğunu yırtıp bir değişim geçirdiğini ve artık farklı sesler çıkarmak isteyen, yani sizin bana giydirdiğiniz elbiseyi değil, ben olmam gerektiğini olmak istiyorum dediği yıllarda
Ahh Belinda, Adı Vasfiye, Asiye Nasıl Kurtulur? O filmler o dönem hakikaten kadın sorunu denen, ki o da aslında insan hakları sorunu, kadın hakları sorunu değil, çok daha genel bir problem çünkü. Onları ön plana çıkarıp daha konuşulur hale gelmesini sağladılar.
Bakın bir de şu var şimdi. Ben de kurtuldum işte. Ben de öğrendim artık bu düzende yaşamanın sırrını.
Bu kadın filmlerinin temelde bir ticari sinemanın bir ürünü olduğu fikrini değiştirmez. Zaten bu türün en önemli yönetmenin Atıf Yılmaz olması da bunun belki de en önemli göstergesidir diyebiliriz.
Çünkü Atıf Yılmaz her döneme göre gardına alan, o dönemin beklentilerini biraz melodramik sinemaya kaçan, melodramlara kaçan tarzda anlatan bir yönetmendir.
Artık ne sattığımı herkes bilmeliydi. Vermeye mecburdum herkesin benden istediğini.
Atıf Yılmaz'ın filmlerinde evet cinsellik, kadın cinselliği vardı. O zamana kadar olmaması aslında şaşırtıcı olan şey belki de.
özgür bir varlıktır. Cinselliği de ona ait ve özgürdür. Ve bu toplumu ilgilendirmez diyen hikayelerini seyrettik onun. Bu sinemada bir ilk olduğu için çok etkileyici, çok cazip ve çok seyircinin ilgisini çekti. İşte bir Müjde Ar çıktı. Türkan Şoray kanunlarından vazgeçip bir aşama, oyunculuğu adına bir aşama geçirdi.
Farkında mısınız Murat Bey? Nasıl da alışmışsınız bir şeyler satın almaya. Belki de paranın getirdiği bir hastalık bu.
Selma.
Aygül! Kendime sakladığım şeyi satın almaya kimsenin serveti yetmez.
Ama benim de sattığım şeyler yok değil.
Müjde Ar gibi büyük bir isim vardı. Müjde o dönemin en büyük yıldızıydı herhalde. Ve gerçekten hani eğer yine tırnak içinde kullanmak lazım kadın filmi lafını. Kadın filmi diye bir şey varsa en başını çeken oyunculardan biriydi.
Ya. Peki kimmiş bu güzel? Hı?
Teyzem.
Aslında o yıllardaki filmlerde kadının cinselliğinin ön plana çıkması, kadın filmlerinde aslında bu erkek bakış açısı tamamen. Dolayısıyla bu bir kadın mı ya da bir kadın filmi olup olmadığı tartışma götürür.
Şu aşağıda dolaşanlara bir bakın hele. Bunlar kasabanın gençleri.
İşte Bilge Olgaç, Nisan Akman veya Mahinur Ergun gibi işte bir takım kadın yönetmenlerimizin yaptığı birkaç film dışında aslında filmlerimiz pek kadın bakış açısına sahip değildir. Daha çok işte kadınlar da cinselliğini yaşamalıdır, onların da duyguları var sloganı arkasında gizlenen yine kadın cinselliğini sömüren filmlerdir çoğu.
Övgü olarak da söylenebilir bütün bu cümleler. Yani teşekkür ederiz onlara eğer böyleyse bile. Hiç yaban atılacak bir şey değildir cinsellik ve kadın cinselliği ve hani Atıf Bey'in ya da herhangi bir sanatçının kafasına kadın deyince ilk gelen şey cinsel boyutsa ona da kızamazsın. Sanatkara niye böyle bunu algılıyorsun demek olmaz. Çok da doğru bir şeydir. Yani benim de aklıma hemen cinsellik geliyor biraz sonra zaten. Nihayetinde seksüel eylem sonucu doğmuştur Pasolini dahil bütün insanlar yani.
Gerçekten afrodizyak bir yer burası.
Ne demek o?
Bodrum için cinsel güdüleri, cinsel istekleri artırıyor derler.
Değişip çıkalım hemen.
Ha, kadınları çok öne alan, kadın acılarını, kadın meselelerini tırnaklayan, kanatan projeler var mıdır? Onlar da yeri geldiği zaman elbet yapılmıştır. Dünya sinemasında da bunun örneklerine fazla rastlamak mümkün değil.
Kadın hikayeleri anlatılmıyor bizim sinemamızda. Yani kadına biraz hoyrat davranılıyor diye düşünüyorum.
Bir kadın sorununa çözüm gibi bir şey hiçbir zaman, yani hiçbir filmden aslında böyle bir şey beklememek lazım. Bu farklı şekillerde halledilecek bir şey.
Sanat buna ne kadar yardımcı olabilir? Sanatın gücü bir yandan evet hayatı değiştirecek kadar güçlü bir şey ama bir yandan da ancak yavaş bir değişime <laughs> yol açabiliyor çoğu zaman. Ama mutlaka bu erkek egemen dilin kırılması için sanatın da uğraşması gerekiyor diye düşünüyorum tabii.
Reklamlara da çıkacağım. Gerekirse fotoroman da çevireceğim. Köşeyi dönmek için değil, daha doğru yaşayabilmek için. Kafama koyduğum şeyleri daha iyi yapabilmek için.